Mahallesi konumuna geldi. Allah izin verir de göreve gelirsek bizim bir elimiz artık sürekli buralarda olacak. Şimdikinden çok daha büyük imkanlarla bu köylerimizi daha yaşanır hale getireceğiz. İki senede, iki buçuk senede bildiğiniz gibi, gibi üç bin beş yüz kilometre köy yolu yaptık. Köylerimizin içinde parke taşı döşemeye başladık. Futbol sahaları yaptık. Okullar yaptık. Hastaneler yaptık. Her alanda çok önemli projeler yapacağız. Bakın işsizlik bizde çok önemli bir sorun. Gençlerimizin yüzde yetmiş ikisi nüfusumuzun yirmi dokuz yaşın altında. Mutlaka ve meslek edindirme kurslarını açacağız. Bunları mutlaka birer meslek sahibi yapıp iş sahibi yapacağız. Şimdi bu seçimde değerli muhtarım, şunu çok iyi dikkat etmek lazım. Şanlıurfa artık büyükşehir oldu. Büyükşehir Belediyesi oldu. Bunun anlamı şu, artık mahalle kalmadı. Burası, köylerimizin hepsi Hilvan'ın, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin mahallesi durumuna geldi. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nde Su, Yol, Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü kurulacak. Bir bakanlık gibi teşkilatlanacak. bin yüz elli dokuz adet köyümüz ve bunlara bağlı bin beş yüz mezra mahalle olarak büyükşehirden hizmet alacak. Problemlerin tamamını çözeceğiz. Böyle köy, köy bilgi, bilgi formlarını hazırladık. Köyün elektrik durumu nedir? Su durumu nedir? Yol durumu nedir? Okul durumu nedir? Kanalizasyon durumu nedir? Hepsi elimizde var. Şimdi buraya ilaveten de muhtarımızdan dinlediğimiz dertleri, sorunları da kaydediyoruz. Allah'ın izniyle bir Nisan'dan itibaren desteklerinizle göreve gelirsek bu bilgi formlarına göre yatırımlara başlayacağız.
Vallahi e, şimdiye kadar gelmiş geçmiş hükümetlere nazaran en iyi burada bize hizmet geldi. E, parke taşı, karakol, taziye evi, e, elektrik hatlarının değişmesi.
Hizmetin ustası.
Kadın bacılarımı da selamlıyorum. Allah sizlerden razı olsun. Büyüklerimizin ellerinden öpüyorum. Gösterdiğiniz ilgiye çok teşekkür ediyoruz. Çünkü değerli kardeşlerim, Türkiye'de seksen bir vilayette var olan yetmiş altı milyonu kucaklayan, bu ülkede asla ayrılık gayrılık artık olmayacak diyen, devlet yetmiş altı milyonu bağrına basacak diyen tek zihniyet, tek parti AK Parti. Belediyelerde de böyle, devlette de böyle. Bizim iddiamız ve teminatımız şudur. Büyükşehir Belediyesi de, Hilvan Belediyesi de kapılarını sonuna kadar halka açacak, sizlere açacak, halkın belediyesi olacak. Hilvanlı'nın hakkını Hilvanlı'ya, Ovacıklı'nınkini Ovacıklı'ya, Bilecikli'ninkini de Bilecikli'ye vereceğiz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Ovacık köyünde ikamet etmek, etmekteyim. İbrahim Halil Şıldır ismim. Şu anda ile eskiyi kıyasladığımız zaman çok fark var. Allah'a şükür yani köyümüzün parkı olduğundan dolayı artı bir de yeraltı kanalizasyon, içme suyumuzun ama bu yapılan hizmetlerden dolayı gerçekten çok müteş- müteşekkiriz.
Bizim köyümüzde belli tabii bir şey olmamıştı. Sularımız, şeylerimiz, bak Allah keyif etmişiz biz.
İsim neydi?
Afar Aksak Ovacık.
Çekin işte bak. Allah'a şükür be. Ben keyif alıyorum ya. Kurs açacağız Büyükşehir Belediyesi'nde. Sen de bu adam gibi operatör olacaksın. Direksiyonun başına geçeceksin. Tamam mı? Bunları yapacağız. Hadi bakalım. Hey koçum.